Bu yalan dünyada kim bakı kaldı? Her gelen misafir olmuş gidiyor. Kimi boş yaşamış, nafile gezmiş, kimi ummanlara dalmış gidiyor. Vurguncu, talancı olmuş baştacı, haksızlar haklıdan olmuş davacı. Hasta can veriyor, hoca duacı, tabuttan havluyu almış gidiyor. Kamera çekenin filmi bozuk, inşaat yaptırdım attılar kazık, sağır hiç duyar mı sözüne yazık, elinde kemanı çalmış gidiyor. Ah efendim nasıl zamana kaldık, her gelip geçene hemen aldandık. Balık gibi şimdi kuruda kaldık, rantçılar parsayı bölmüş gidiyor. Balık gibi şimdi kuruda kaldık, rantçılar parsayı bölmüş gidiyor. Bir gün ölse Zonguldak'ın ağası, koşar gelir akıllısı delisi, musallada kalır fakir ölüsü, abdestsiz namazın kılmış gidiyor. Gel yanarı gülme garip gidişe, kuzgun yine konmuş kokuşmuş leşe. Doğru söyleyeni tutarlar taşa, hırsız ganimete konmuş gidiyor. Üç beş çapulcuya uymuş gidiyor.